Arkamızda bulunan kaledeki futbolculara vurduğumuz zaman o futbolcuyu kadromuza ekliyoruz. Kerem abiyle kapışacağız. İnanılmaz bir video olacak. İki tane hakemimiz var bu sefer. Daha önceki videomuzda tek hakem Kıvanç'la yanına <laughs> Hasan geldi.
Ne alakaysa çağırmadım da yani.
Tartışmalı pozisyon çok olur diye mi böyle bir prodüksiyon var?
Aynen aynen. Çünkü adaletine laf etmişlerdi Kıvanç'ın ilk yorumlarda.
Oo.
Aa.
Hasan o yüzden çizgide duracak.
Bravo.
Neye değdi neye değmedi görecek.
Çizgi hakemi yapmış.
Yani Şahin gözüm olacak benim. Değil mi Hasan?
Şahin gözü.
Şahin göz.
Şahin gözüm.
Dördüncü hakemin mi bu adam?
Orta hakem. Orta hakem ben oluyorum.
Orta hakem.
Ha.
Yan hakem.
Ya da var.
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 Aynen var.
Aynen.
Hasan var.
Var hakem. Videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Şimdi hemen başlayalım. Hakemimiz Kıvanç. Kıvanç bizi bir yönlendir ya. Senle başlıyoruz.
Abi düdüğüm yok. Bugün çok eksik hissediyorum kendimi.
Aa.
Islık yapacaksın, ıslık. Düdüğü de çalamıyordun zaten. İstikrarsız düdük çalıyordu.
İstikrarsız.
Seviyorum.
Şöyle yap, after'da koyulur. İlk vuruşumuz nedir hocam?
Evet. Hocam bize söyle şimdi.
Hasan'ım sen iyi ki aç. Ben sonra devamını getireceğim.
Hasan aklında hiçbir şey yok ama.
Hiçbir şey gelmedi yani.
Abi Trivela başlayın hadi.
Hasan şimdi mi karar ver? Trivela.
Trivela.
Tamam.
Sana güvenen aklım.
Ayak dışı mı?
Evet.
Ayak dışı Trivela.
Cuesta'yı vurdum.
Cuesta'yı vurdu.
Ya inanılır gibi değil. Ben bu adamı niye vurdum?
Hocam doğru mudur?
Doğru Cuesta.
Hocam emin miyiz? Ciko olmasın.
Yok, net Cuesta.
Cuesta.
Bak Sanchez'i
Yani iyi bir oyuncu.
Ya şöyle, bu adam geldiğinden beri ben bütün Galatasaraylı arkadaşlarımla çok daha rahat dalga geçiyordum.
görüyor musun?
Evet.
Çünkü bu adam tam onun konusuydu ve o kişi beni buldu.
Son maç Kasımpaşa maçında o yüzden gitti.
En sevdiğim oyuncu.
Ya şurada gülüyor ya.
Adam deriz ya.
Abi şöyle kafası...
Fazla dokunmayın, bir elinizi yüzünüzü yıkayın sonra.
Tabii tabii. Kafası çalışan stoper en sevdiğimdir.
Evet. Helal olsun.
Cuesta hayırlı uğurlu olsun.
Sanchez düştü gene, yalnız bırakmıyor. Kolombiyan doğusu var orada.
Sanchez düştü. İyisin iyisin. Galatasaray'a renk kattı.
Kıvanç çok göbeklisin lan.
Yani biraz göbeğim kaldı, doğrudur.
Bir sırt ver bakayım. Ne oldu senin son güncel form? Bambaşka bir sırtım var.
Harbi acayipsin ha.
Spora başladım 3 gündür.
Özellikle farlarını göster bir de farlarını.
Belli oluyor. Farlar ver.
Yak uzunları.
Abi.
Hasan topu oradan bize atsana.
Çizgi hakemi. Alo. Yelert. Boş.
Lan.
Boş. Boş.
Tam Fred'le Talisca'nın arasından.
Ben atamayacağını düşündüğüm için
Yine güzel vurdu tahmin ettiğimden ama boş.
İyi yere gitti ya.
Peki ne oldu şimdi? Boş mu geçiyorum?
boş geçti.
Boş geçiyorum.
Buyurun.
Kerem hocam bunda biraz dezavantajlı olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Biriniz orta açacak, öbürü kafa vuracak.
Ben mi açıyorum? Güzel.
Sen mi açacaksın? Buyurun.
Arden'in maksimum 2 atış hakkı var.
Ha, iki tane başarılı orta hakkım var. İki vuruş hakkın var yani.
Tamam. Güzel. Bence Ardem yaptık. Ben de sana güzel orta açacağım.
Hazır mısın?
Ben çok hazırım. Senin bu ortalarını Likapa izleyecek ya.
Evet.
Bu şekil bak Mertens kendini yere attı. Penaltı.
Ortak bir karar alıp benim açmamı istiyorsanız açarım.
Tabii.
Problem değil. Son anda bir karar değişikliğiyle ben orta açmaya karar verdim. Bakalım.
Evet, Kerem Kısakol'un orta kafa. Kafayla mı vurmak zorunda?
Kafa şart mı?
Kafa.
Tamam.
Tamam.
Orta kafa gol.
Kafamı aç o zaman.
Boş geçti.
Boşa mı geçti? Ama bir şansım daha mı var?
Evet.
Aynen.
Bir tane daha var.
Bir şansın daha var.
Ben bunda şans saymam bu arada da.
Tabii. Yani bu artık bir şey.
Bence şans saymayalım, geçelim. Bence boş boş geçelim.
Geçelim mi? Tamam. Bence de.
Hakeme bak, çok acımasız
Bence
Niye ya?
ya.
de okey. Hakem ne diyorsa o.
Şimdi şöyle, ben başta Arden açsın dediğim için iki hak verdim.
Tabii.
Normalde bu gayet güzel bir orta ve gayet güzel bir kafa vuruşuydu.
Tabii yapacak bir şey yok.
Tamam.
Yanlışsam yanlışsınızdır.
O zaman ilk Arden'in ortasını da ben açıyorum.
Öyle mi? Aç, sıkıntı yok.
Madem kural budur.
Tamam.
Arden ağzını şöyle aç. Aa şeklinde.
Tamam.
Geldi.
Kanka mis gibi ortaya nasıl vuramadın ya?
Ama bir şey değil mi? Olayda değilsin.
Abi.
Yapamıyor bu arada. Geçen ben de denedim.
Bu yapamıyor.
Aynı şekilde.
Buyurun bir de senden deneyelim.
Tamam, bir de ben atayım. <laughs>
Yılların arkadaşlığı, belki bir şey biliyorsundur. Ona göre açarsın.
Kabiliyetsiz bir insan olduğu için kabiliyetsiz bir orta açmam gerekiyor ki kabiliyetsiz bir vuruş yap.
Doğru.
Gel gel.
Oo!
Be.
Aa, yakındı. Kafadan hiçbir şey alamadık.
Kafam çok ağrıdı ya.
Yapacak bir şey yok. Orta sahadan vurdurabiliyor muyum?
Ne yapalım?
Orta saha çizgisinden şut çekmenizi istiyorum ikinizden de.
Tabii.
Ya kardeşim.
Yine tek hak mı?
Bu adam alışık, 100 şut videoları var bu adamın.
Tek hak.
Geldi.
Mert Müldür.
Mert Müldür.
Çok net bir vuruş bu arada.
Evet, çok net vurdu ya.
Sağ bek lazımdı. Mert Müldür de biliyorsunuz.
Sağ bekini aldı adam.
Olmazsa olmazımız.
Stoper, genç yetenek.
Çok sakat bir savunma hattım var. <laughs> Çok Allah'a emanet.
Ver Hasan ver. Atacağım.
Kerem abinin.
Acayip bir yere gidiyor. Bir El Nesiri lazım bana. Mert hocam. Arden Fred'i aldın harbi.
Oh be.
Oo, Berke Özer.
Berke Özer ama iyidir.
Berke Özer gitti. Güzel kaleci.
Berke Özer iyidir aynen. İyi kaleci.
Güzel.
Fred'e gidiyordu bu arada.
Evet, Fred'e gidiyordu.
Fred'e gidiyordu aynen. Bir gerildik.
Nasıl mı?
Evet, Arden kaleden başlamayı tercih etti.
Tabii.
Kalesine son zamanlarda formda olan Berke Özer.
Berke Özer. Bakmayın 68 olduğuna.
80'lik hissettiriyor.
Potansiyel 80.
Evet. iki kaleci kaldı abi bu arada. Öyle bir durumumuz var.
Ha öyle bir durum var aynen. Ben onu geç fark ettim.
Tabii.
Evet, ikiniz de bu etabı başarıyla geçtiniz.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Sıradaki etap ben şekerim.
Hasan hocam topu atıyor, siz de gelişine vuruyorsunuz.
O şekilde.
Oo.
Nereden? Lokasyon?
Koyu yeşil.
Koyu yeşil.
O yeşil.
Koyu yeşil. Uzak, tamam. Evet geliyor.
Bir sonrakinde farklı bir şekilde deneyeceğim.
Hazır mısın Arden?
Aynı şekilde bu arada.
Tabii, hiç sıkıntı yok.
Haberiniz olsun.
Tamam. Hazırım.
Devam.
Yapıştır. Oo.
Lan bir kaleci daha aldık ya.
Onu
Ne olacak şimdi? İki kaleciyle mi oynayacağım?
İrfan Can.
Sen bir kaleci akademisi aç. Kerem hocam buyurun. Yine çok net bir vuruş.
Yapma!
ya Fred ya da Talisca, ikisini harbiden istiyordum bak, güzel oldu. Hocam eline sağlık.
Yine çok net.
Pastan.
Ne demek hocam?
Pastan hocam.
Ya olmaz böyle bir şey ya. Üzdü beni bu iş. Bu iş beni üzdü.
Ya şöyle güzel bir transfer yaparız orada.
Cuesta'yla İrfan Can
İrfan Can Cuesta'ya bir göz kırpıyorum gibi.
Cuesta'yla Berke Özer.
Bakacağız. Yok ben İrfan Can'ı istiyorum.
Daha iyi bir adam verirsen İrfan Can'ı şey yapabilirim.
Yok sen git iki kalecinin oyna.
Tamam.
Hasan bu sefer havadan eliyle atıyor. Siz de havadan gelen topa gelişine vuruyorsunuz.
Tamam.
Tekrar.
Tabii sıkıntı yok.
İlk kim
Sıkıntı yok.
Ama bu sefer açık yeşilden.
başlıyor?
Tamam hadi bu sefer de iki.
Koyu yeşilden atmanızı istemiyorum artık.
Aa, evet.
Yanıma gel abi.
Evet Kerem hocam, hazır mısın?
Hazırım hocam.
Buyurun.
Atabilir mi sence?
Atamayacak.
Ah.
Her zaman öyle net vuracaksın diye de bir şey yok hocam.
Bir tane
Aynen öyle.
Estetik bir vuruş.
sekme hakkı var mı bir tane?
Futbol ne demek?
Bir tane var.
İstediğin kadar var.
Tamam.
Arden'im.
At.
Oo, bir şey gitti.
Banza! Simon Banza gol kralı şu anda.
Sibo Banza mı düştü?
Hayır.
Gol kralı değil oğlum.
Piatek.
Piatek gol kralı.
Piatek mi? Aa doğru.
Kimsiz?
Ben Kostic'i almak istiyordum da Banza da olurdu.
Abi Piatek, Piatek.
Kostić kaldı değil mi? Güzel.
Kostić kaldı.
Simon Banza ve Muhammed Şah.
Banza da <clears throat> net bir santrfor bekliyor.
Pusuda. Sıkıntılı.
Yine bekliyor. Banza hala bekliyor.
Evet nedir hocam? Hocam ne yapıyoruz? Bize açıkla. Yeni hareketimiz, yeni şutumuz.
Pis burun.
Nereden?
Burada.
Hocam sen bunların alayını şu an uyduruyorsun değil mi?
Evet, evet.
Tamam.
Doğaçlama. Tamamen doğaçlama.
Ona göre ben de videoda var olacağım. Çünkü bazen diyorum ulan planladı herhalde çocuklar. Bazen de random gibi oluyor. Tamam.
Tamamen doğaçlama.
Tabii ki. Burun mu diyorsun? Deniyorum.
Ben çok iyi yaparım bu arada.
Valla.
Gerçekten.
Kıvanç
Hakkımı sana verme gibi bir durum.
Hayır, yok.
dümdüz vuruyor Kıvanç. Acayip vuruyor.
Ve sert gidiyor. Orada
Fred'i
Hani işte
Fred vardı.
aldı.
Fred oradaydı, ben aldım.
Orada genelde Neymar olurdu.
Bakayım benimki nereye gidecek? Ver bakayım Kıvanç. Ver bakayım Akto.
Arden Talisca'yı aldı sanki.
Zor ya.
Bence Arden de boşluğu vuracak da bakalım.
Bana da öyle geliyor.
Bu kadar boşa harcamayın size verdiğim şansları.
Arden bence sert vur.
Sert mi diyorsun?
Sert.
Evet evet, direkt sert vur.
Ki yukarı çıksın.
Aynı yeri vurdu.
Demek ki Fred'de bir şey var.
Orada genelde
Orayı top çekiyor.
Yelert düşüyor. Penaltı. Yelert düşünce penaltı oluyor mu? Hasan sen daha iyi bilirsin.
Yok. Yok, olmuyor.
Penaltı oldu mu? Penaltıdan mı vuruyoruz yoksa?
<laughs> Yelert düştü, bir penaltımız yok mu?
Şimdi aklıma şu an gelen bir doğaçlama.
Ha, zaten hepsi öyle. Şeyi de yaptırsana.
Hayatımda daha yavaş bir kamyon görmedim.
Dönüp
Yemin ediyorum slow motion yok arkadaşlar. Kamyonla beni tek çek. Harbiden yavaş gidiyor yani.
benim arabaya vura vura gidiyormuş ya.
Sen saçını boyatmayı düşünüyor musun? Sarı falan.
Hayır.
Tamam.
Geçen sene öyle bir iddiam vardı.
Ha?
Yenilirsek diye derbide.
Ben bütün Galatasaraylar sarıya boyuyor ya, o yüzden merak ettim.
Herkes unuttu.
Taraftarları da yansıyor mu?
Evet sen de boyatacak mısın?
<laughs> Doping diyorlar, var mı öyle bir şey? <laughs>
Neler söylüyor? Lütfen bana burada biraz daha kolaylık yapar mısın?
Abi ben gördüğümü söyledim işte.
Ya o bana laf sokuyor diye sana niye iyilik yapayım?
Bence doping yapmıyorsunuz.
Doping şaka tabii, bunların hepsi şaka.
Galatasaraylı kardeşim. Duyuyorsunuz. Yere yatıyorsunuz. Bildiğiniz yüzüstü. Arkanıza top geliyor. Akrep deniyorsunuz yerden.
<laughs> Yerden.
Aynen öyle. Havadan yapamayacağınızı düşündüğüm için ben de yerden daha kolay olsun dedim.
Ben yerden de anlamadım.
Yerden daha zor da yani planladın ya.
Bak. Şöyle duruyorsun. Ayağımın arkasına.
O neymiş ya? Bu açıdan emin miyiz?
Değil mi? Gördün mü? Böyle yapacaksın.
Biraz daha denesene lütfen.
Kanki bu okey mi?
Bir vur.
Hayır. Yeter.
Bari yerde rövaşata yapalım oğlum. Akrep niye vuruyoruz?
Kanka bunu ya.
Ya seni hayal dünyanı oynayacağım diye ben burada maymun olmam ya.
Tamam rövaşata hadi.
Bravo.
Bu kadar ağlamak yok.
Rövaşata ne ya?
Yat yere. Sırt üstü yat.
Sırt üstü yatarak mı
Evet.
Aynen.
rövaşata?
Sırt üstü yatıyorsun.
Bu daha kötü.
Taşaklar.
Arden çok yakışıklısın ha. Kumsala uzlanmış gibi oldun ya.
Harbi güneş de vuruyor.
Hazır mısın?
Hazırım.
Vallahi
Barış Alper.
Barış Alper.
Barış Alper'i vurdu.
Güzel. İşte bu. Sıkıntı yok.
İlk defa 80'lik bir adam aldın. Heyecanlanman normal.
Hayır. İlk defa değil.
Evet evet güzel oldu.
Simon Banza da 80'lik.
Aa doğru.
Aa doğru.
Sağ kanat Barış Alper, orta sağ ortada da şeyde Santrfor'da Simon Banza.
2 80'liği var. Barış'ı sol bek, sol orta saha, sağ kanat, sağ orta saha oynatabilirsin.
Her yerde oynatabilirim.
Top nerede?
Çok güzel. Çok güzel.
Şurada.
Kerem hocam yukarılar dolu.
Hocam gerginlik var.
Ha, ortada sadece Kostić var.
Ve Visca var.
Ben hiçbir bok görmüyorum ha. Evet.
Sen
Gözükmüyor değil mi?
Etapın
Çok kötü.
biraz yukarıya doğru vurmaya çalış.
zorluluğu da bu
Tamam.
Bencesi.
Kerem'im. Etapın zorluluğu da bu.
Okey.
Gönderiyorum. Kostić.
Aa,
İşte bu kadar
Kostic'i vurdu.
Sami Kostić
be.
Tam ortaya.
Onu istiyordum ya.
Tam ortaya.
Ne haber?
Helal olsun. Helal olsun diyecek bir şey yok.
Ne demek? Temiz bitiriş.
bana teşekkür etmiyorsunuz. Size rahat bir etap.
Hocam akrep mantıklı değildi ama.
Buyurun hocam.
Bunu da götürüyorum diğerlerinin yanına.
Canım dostlarım, canım arkadaşlarım. Topu buraya koydum.
Sayın hakem.
Bunu Mert Yüksektepe'den gördüm.
Evet.
Çok güldüm.
Ha.
O yüzden size de yapmak istiyorum. Topun etrafında 10 tur dönüyorsunuz. Topa değerken.
Tamam.
Evet.
Sonra topu sürüyorsunuz.
Hı hı.
Hatta şuradan bu çizgiye kadar da sürebilirsiniz.
Tabii.
Bu çizgiyi bence ya.
Bu çizgiyi bizi çok şey yapma.
Tamam.
Bu Mert Yüksektepe'nin kanalında mı görüldü?
Aynen. Başlayalım.
Tamam adam başlasın, burayı bir açalım.
Topa temas ederek 10 tur etrafında dönüyorsunuz.
Ya.
Bıraktığınız an başarısız sayılır.
Okey mi?
Oha, arada bırakırsa başarısız mı?
Şaka yap.
Başlıyorum.
Gel gel buraya gel, buraya gel, buradan izle.
Kim sayıyor?
1 2
3.
3 4 5 6 7 8 8 8.
Oğlum bu zormuş lan. Evet. E tamam. Oo. Oh. <laughs>
Oha. Hocam bu kadar zor mu?
Oo.
Hocam hemen hemen kalk vur hocam.
Oo.
Hemen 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 hemen.
Hocam mümkün değil ki hala oo.
Sen bir dinlen.
Oo. Dur.
Sen bir dinlen, ben deneyeyim bari arada.
Dur bekle. Kaç kaldı? Hala dönüyor.
8. 3 tane daha yap hadi. 1 9.
3 mü?
2 son bir tane daha hemen çık vur.
Oğlum
Çık vur, çık vur, çık vur, çık vur.
benim yaşım var diye mi?
<laughs>
Oha, böyle zor mu lan bu kadar böyle? <laughs> Adam nasıl yaptı baksana. İyi misin abi?
Biraz tansiyon düşürücü bir etap.
Harbi mi?
Sen yaşlısın biraz ondan. Sana 5 tur yaptırabilirdim ya.
Tabii biraz yaş var.
Ya insanlara böyle yaşlısın falan denir mi ya?
Ya biz de 22'mizde yapıyorduk bunları da. 30'da olmuyor.
Arden başla.
Az önce olanları gördükten sonra çok korkuyorum.
<laughs> 6. turda anlayacaksın dediğimi.
1 2 3 4 5 6
Hızlı yapması daha mantıksız bu arada.
Hocam bir orada sayıyorum, bir burada sayıyorum.
7
Sen saniye sayıyorsun gibi.
9.
10.
Çık vur. Çık vur.
Baksana oğlum nasıl başın dönmüyor. <laughs> Nasıl?
Aa, çok keyif aldım ben bu etaptan.
Çok zor.
Arden iyi misin lan?
Çok zor. Aşırı zor abi.
Evet aşırı zor, ben demiştim. Bir de sabahın köründe geldik zaten, daha uyanmadık ya. Benim zaten başım geldiğimde dönüyordu.
Bu kadar basit bir şey nasıl yapamadınız?
Oo, nasıl basit? Bir tane sen denesene bir tur.
Hakem bir tane yap.
Bir tur sen yap hadi gel.
Bir
Tamam yapacağım.
Haydi hakem.
oyuncundan vazgeçeceğim bak.
Tamam yapacağım. Vallahi billahi yapacağım.
1
2 3 4
5
5 6 yazarken iyiydi etaplar hadi.
6 7
7 8
8 9.
9 10.
Çık vur.
Oğlum vuracak lan.
<laughs> Oha!
Oo! Değer mi?
Oh be!
Bravo be. Kıvo bravo.
Helal olsun. Üstürek yaptı adam.
Beklentimin çok üzerinde, bravo. Dur hakem dur. Hakem.
İyi misin? Utandırdı bizi.
Demek ki onda düzlüyor. Hani o dönünce normale geliyor.
Evet.
Ah, Hasan sen söyle.
Nedir?
Ters ayakla düz şut.
Tam şut işte. Ters ayak amına.
Dümdüz şut. Ters ayakla dümdüz şut.
Tamam.
Tamam.
Kaç hakkımız var?
Bir.
Ters ayaklı 3 şut.
Bir.
Ben Muslera'yı almaya çalışacağım.
Daha çok şut çekme şeyimiz var.
Kalecini alamazsam benimle takasa girmek zorunda kalacağım.
Aynen. Öyle bir şey istemiyorum. Aynen öyle.
Tamam. Benim ters ayağım çok kötü.
Bundan kötü mü?
Düz ayağın iyi mi?
Bir dakika bir şey deneyeceğim. Hocam müsaadenizle vurmuyorum. Tamam.
Bana pas atarken bir daha söyle.
Hocam size doğru baktım, yöneldim.
Yok şey
Ne diyeyim hocam yani?
motor becerilerini kontrol ediyor.
Aynen aynen.
Çalışıyor mu falan diye.
Açtı.
Açtı.
Atarsa.
Ya çok korkuyorum. Nasıl vuracağım bunu? Yöneltti vurdu.
Yelert.
Yeler.
Hiç üzülmedim.
Sıkıntı yok. Sağ bek aldık. Sağ bekimiz yoktu.
Doğru. Bu faul solu.
Falsolu. Falsolu.
İlker geliyor. O zaman nasıl olsa bir tane atarım diyerekten bir El Nesiri'yi deniyorum müsaadeyle.
Tamam.
Uuu.
Maksimini aldı.
İkisini de aldım gibi. Yani hocam sanki ikisi de gibi.
Hocam ne oldu? Aha.
Karıştır iyice.
Hocam ben ikisini de istiyorum.
Ay neler yapıyorlar ya?
İkisini de vurmadım mı arkadaşlar?
Evet.
Tamam.
Bu video tarihinde bir ilk.
Soldaki. El Nesiri'yi ver bana.
Hangisi?
Bu.
Bir dakika. Senin solun mu?
Ben şunu istiyorum. El Nesiri burada. Hissederim abi.
En-Nesyri'yi aldı ya.
Hissederim, hissederim.
Ya.
Bambaşka bir adam bu. Bambaşka.
Kıvanç bir tur daha karıştıracaktık ya.
O zaman bir de Rafa'yı alalım. Tadiç ya da.
Alabiliyorsan al abi. Güzel.
Yakın.
Güzel.
Olmadı.
Yapma be.
Yakındı.
Yine iyi bir vuruştu.
Bence ortadan sen Maksimini aldın.
Talisca'yı denedim ya.
Sen var ya sen.
Hiç uyandırmıyor da Maximin falan.
Numerocu. Öyle gerilir gibi yaptı bir de. 5-5 şu an durum ha.
Oo, Ciku.
Ciku gitti.
Ciku. Stoperimi alırım. Stoperimi hemen alırım.
Ciku gitti. O kötü oldu.
Ya şu Talisca'yı da şu etaptan alsaydım acayip olacaktı ya.
Ya yine dengeleyemezdi, bir yerlerde olurdu.
Evet. En-Nesyri bambaşka bir adam. Bu arada Osimhen de olacaktı ama kart kırıldı arkadaşlar.
En bam.
Böyle bir durum var.
Nazar var Galatasaray'da arkadaş.
Osimhen'le Icardi'yi yaptırdık. Kart kırılmış yolda.
Tam olarak buradan, ortadan ve gene aynı şekilde öbür taraftan.
Çok yakın.
Tabii.
Tamam.
Ters ayak.
Bombe.
Kim vuruyor ilk? Kim vuruyor?
Aşırtma.
Aşırtma. Evet.
Aşırtma. Aa, çok tehlikeliydi.
Aa.
Ortadan. En kolay atış bence burası şu an.
Niye yamuk vurdum lan ben?
GoPro'yu kurtardım son anda.
Arden.
Şş.
GoPro'nun arkasından aşırt ha.
Senle göz gözeyiz Talisca. Seni istiyorum. Ah, sola git.
Bowling topu atıyor sanki ya.
Evet öyle oldu. Evet evet.
Kerem Hoca affetmez buradan.
Abi ama yani bu da yani.
Aa!
Bak bu televizyonu kırarım ha.
Torreira.
Arden çok güzel
Torreira değil mi?
Bu nerenin aşırtması ben tam anlayamadım.
iki ön libero koydu kendine.
Altına girdim topun.
Hayır, ne kadar altındaydım mesela?
Biraz
Biraz
Hayırlı olsun.
altındaydım.
düz bir biraz düz
Torreira hayırlı olsun. Bravo.
Eyvallah eyvallah, teşekkürler.
bir şut gibi oldu ama.
Lucas Torreira. Biraz biz de oyuncu alalım. Karşıda Fred falan var ya. Mesela Kevin Rodriguez'i vurmak şu an çok zor.
Kevin Rodriguez'le işimiz yok bu arada. <laughs> Daha vurulması gereken çok topçu var.
Bu arada skor an itibariyle Arden'in 7-5'lik üstünlüğüyle önde.
7-5 mi?
Vay be, direğin dibinden.
Ben niye aşırtamıyorum? Bende bir sıkıntı mı?
Çok seri buraya gelelim. Sizi çok seri.
Tabii. Kornerden mi?
Korner mi?
Aynen.
Evet.
Hocam bir daha alabilir miyiz?
Çok hırslısın. Of, Rafa Silva.
Rafa mı?
Oo, Rafa. Rafa hayırlı olsun.
Bu arada bu
Çok iyi.
Hocam hayırlı olsun.
adam ikinci kere duble vuruyor.
Bu abi ben bilmem.
Artık üçüncüde sayacağım. Söyleyeyim yani.
Ben duble vurdum, ikisini de istiyorum. Haksız mıyım? Teşekkürler hocam. Rafa mı?
Rafa Rafa.
Rafa Silva.
Tadiç değil mi? Kesin emin miyiz?
Ya ikisini de vurdun aslında da.
Rafa daha net.
Tamam, belki Tadiç istiyordum ben.
Rafa çok daha net. Hayır.
Yok, Rafa daha net.
Herkes hazırsa şov başlasın.
Tabii tabii. Aa, yakın.
Güzeldi ama.
Gedson'u vurdu.
Geldi.
Talisca! Aa! Olmadı Talisca ya. Patlatacağım Talisca'yı şimdi. Çok sinirlendim ya.
O Talisca'yı alacağım ben.
Etap kaç oldu artık sayamıyorum. O kadar kaçırdılar ki artık işlerini kolaylaştırmak için her şeyi yapıyorum.
Ya bu nasıl bir muamele ya?
2 tane kaçırdık.
Hadi maksimum 3 olsun.
Evet.
3 değil 2.
Gördüğünüz gibi koyu yeşil açık yeşil çizgi ortası.
Saydım.
Yine koyu yeşil açık yeşil çizgi ortası. Ve üçüncü olarak da bu çizgiden 3 farklı atış yapacaksınız. Farklı atış diyorum. Farklı noktalardan 3 atış.
Tabii.
Stil serbest.
Buyurun.
Artık vurun.
Arden Bey buyurun.
Vurun.
Tamam.
Sen en geriden başlar mısın? Sana burayı yasaklıyorum.
Burası yasak abi sana.
2 oradan bir buradan vuracaksın.
Ne var hocam? Ne yaptık sanki ya? Hocam ne dedik sanki?
Geri veririm.
Bir şey de demedim ki hocam.
Başla.
Bravo hocam.
Tamam. Hocam bu sana gelsin. Sana bu.
3 atışını da oradan yapıyorsun.
Tamam hocam.
<laughs>
Sıkıntı yok. Hakeme karşı biz oynamayı severiz.
Oyda.
Orta sahadan vuruyorsun üçünü de. Geri git.
Tamam. Biz hakeme karşı oynamaya alışkınız.
Aynen.
Ben kaç yıldır Fenerbahçe taraftarıyım.
Doğru.
Haydi.
Hoca bu arada yanlış anlama, saygısızlık çok sevmem hayatımda.
Üçünü de oradan vuruyorsun.
Ama hani bende de geri vites yok, ben de oradan vurmaya okey. Ama saygım sonsuz size.
Konuşacağız.
Sizi ayrı severim.
Bana herhangi bir saygısızlık yaptığını görmedim.
Tabii saygı yapmam ben, saygısızlık yapmam.
Evet, çek şutunu.
At bakalım.
Rezil kepaze.
Ben geliyorum senin takıma.
Ardeninho.
Bir daha ver.
Kendinden emin dik. İşte bu be. Hazır mıyız?
Hazırız.
Muslera ile başlıyorum.
Güzel.
Kaleci lazımdı.
Vuramıyoruz ya. Ben vuramadım. Çok üzgünüm.
Ben direkt elimde tutuyorum.
Devamını da hemen getiriyorum bu arada.
Burada biriktireceğim.
Burada bitmiş bir şey yok.
Kerem Kısakol ilk
Hocam onlar öyle kalsın. Kalsın, onu da indireceğim çünkü, bırak.
vuruşunda Muslera'ya vurmayı başardı. Şimdi ikinci vuruşundayız.
Sanchez geliyor.
Gedson.
Geç son.
Gedson da olur. Bir de son olarak Saint-Maximin geliyor.
Futbol bu ha.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Sen Maksimini abartma. Git kolaya yelten.
Tamam, en azından burada vuramadı, yeter ya.
Tam altına giremedim. Ama olsun, iki tane aldım. Durum eşitlendi mi?
Evet, 7 beşgen durum an itibariyle 8-7 oluyor ve Kerem Kısakol öne geçmeyi biliyor.
Sen öne geç. Evet.
Ben hiç ayak içi yaptırmadığımı fark ettim.
Ayak içi yapılmadı.
Ayak içi yap.
Tabii.
Nereden?
Buradan.
Tamam, vuruyorum hocam.
Buradan ayak içi.
Ya şu Talisca'yı vuramıyorum ya.
Talisca gerçekten.
Ha sen Talisca'yı mı istiyorsun? E onu ben alayım.
Evet, hadi sen vur bakalım.
Sen bir daha vurmakla uğraşma.
Allah aşkına vur çünkü onu hedefliyor ve vuramıyor.
Tabii.
Kendini çok kabiliyetli sandığı için onu deniyor inatla ve vuramıyor yani.
Tabii.
Anladın mı? Vur.
Oh güzel güzel.
Abi.
Arkadan vurdum o olmaz mı?
Versene ya. Şu Talisca'yı vurmak o kadar zor mu? Zor olabilir mi ya? Ver ya. Vallahi vurursam Arden'e ben vereceğim.
<laughs> Kabulüm ben.
<laughs> Ben de kabul.
Budur. Sanchez gitti.
<laughs> İp gitti ip.
Sanchez'i de bana ver.
Sanchez hadi, aynen öyle. Hocam.
Abi madem öyle o hattı hayatımızdan çıkaralım Kıvanç. Bravo. Koca hakem be.
<laughs>
Hakem gibi hakem be.
Kabul ediyorum.
Ama bir şey değil mi? Çok da boş vurmadık yani. Birdir ikidir Kıvanç.
Evet. Bir de hoca ayak içi vurmadı. Biz ayak içi vurduk az önce.
Tabii.
Ben ayak içi vurdum.
Neyse hocam, adamsınız, sağ olun. Kim denemek ister misin?
Kim ilk üst direği vurursa seçtiği oyuncuyu alır.
Gülü.
İlk değil de şöyle yapalım. Penaltı gibi atıyorum. Ben vurdum, o vuramazsa ben alayım.
Tabii ben çünkü vuracağım şimdi. Sen vur.
Tamam.
Vay.
İşte bu be.
Aha!
Helal olsun lan sana.
İşte bu.
Arden'in seçmece.
Şimdi Kerem Kısakol atamazsa ben alıyorum.
İkisi de vurdu.
Hocam.
Ne oldu?
İkisi de vurdu.
Bu da üst direk.
Yani hem Tadic'i vurdum hem direği.
Oyuncu seçme hakkı şu an ilk önce Arden'de.
Doğru.
Sonra Kerem Kısakol'da.
Hocam hızlı hızlı alalım. Sen Tadic'i al. Ben de sen Maksimini alayım, helalleşelim.
Düşünüyorum. 83'lük adam olur, evet. Tadic'i alayım.
Tabii. Şimdi dananın kuyruğu kopacak gibi.
Biz de.
Kapalı iki kartımız var. Zaten izleyenler hangi iki kartın kaldığını biliyor. Ben de dedim ki penaltı çekişin ama karede ben olayım. Kerem attı, sen atamadın. Kerem seçer, kalanı sana kalır.
Tamam.
Tamam mıdır?
Kıvanç hakemlikten kaleciliğe de geçti.
Okey hocam.
Her türlü şey var.
Daha bu kanal için neler yapacak? Kerem Hoca alacak ya.
Şaka değil canım. O kadar da vururuz yani. Bunda da bir şey yok.
Yani.
Hani biz de senin kanalın olmasın diye ayıp etmeyelim diye şey yaptık da ya Erdem.
O zaman bir dakika, madem başladık.
Ha, hani biz de burada yalandan vuramıyorum ayağı yaptım yani.
Arden başla ya artık. Oo.
Anasının. Evet Kerem hocam. Penaltı etabında siz kazandınız. Seçim hakkı sizin.
5 hakkımız yok muydu ya?
Hayır yok.
Yok bitti.
Niye, korktun mu?
İki kartı da alabilirsin.
Teşekkürler hocam.
Ya bu ne ya?
Haydi.
Böyle hakeme protesto, hakkımı yedin.
Arden'in
Önceki videoda Samet'in hakkını yedin. Burada da benim hakkımı yedin. Sen
Yok yok.
sen bu adamdan ne istiyorsun ya?
eyyamcı, eyyamcı, güce tapan bir şerefsizsin.
Sen bu adamdan ne istiyorsun?
Ah.
Teşekkür ederim.
Bugün daha dün Lyon maçında hakeme böyle yaklaştı diye 9 ay men cezası alan bir teknik direktörü var. Sen düşün. Seni burada dövmüyorsam senin kanalında olduğumuz için.
Hakemler ne zamandan beri birini dövüyor ya. Sen bir döv de sana bir düdük astıralım. Şimdi kadrolarımızı kuracağız. En sonunda da hakem karar verecek kimin kazandığını. Hakemin inisiyatifinde o da. <laughs> Keşke bu kadar kötü konuşmasaydım. <laughs> Evet, devam edelim.
Hocam konu tartışmaya kapalı.
Yani hiç konu yorum bile yapmayacağım.
<laughs> Biri zaten 10 kişi.
Yani stoperde Berke Özer var.
Yani evet, benim stoperimde Berke Özer var. Ama ben yorumlarınızı bekliyorum. Neden diyeceksiniz?
Tabii.
Şimdi orta sahamda Torreira var.
Orta saha iyi aslında. Baktığında iyi. Torreira, Talisca.
Önünde Talisca.
Hücum hattı da çok iyi.
Sağda Barış Alper, solda Tadic, Banza.
Banza.
E tabi diyeceksiniz ki karşı tarafta kim var? Karşı tarafta da yani En-Nesyri, Rafa, Maximin falan, karşı taraf da sağlam.
Kostic, Visca. Ya Gedson zaten, Gedson'la Fred benim hayalimdeki ikilidir.
Karşı taraf iyi ya. Biz eğer Berke Özer'e stoper oynamayı öğretirsek, sizden gol yemezsek size gol atarız.
Çok konuşmaya gerek yok. Konuşuyorlar hala. Çok konuşmaya gerek yok.
Cuesta var.
Doğru, doğru.
Evet.
Evet doğru. Ama Davinson da bayağı iyi ya.
Kerem hocamın kadrosuna bakıyoruz. Kalede Fernando Muslera. Üçlü stoper hattı düşünmüş. Sanchez tam ona uygun. Cuesta'yı boş ver. Mert Müldür de okey. Önde Fernandes'le Fred. Sağda Visca.
Daha ne olsun.
Solda Kostic. San Maximin, Rafa Silva çift 10 numara oynatıyorsun galiba.
Tabii.
Santrafor'da da En-Nesyri var.
Ya her bölgede ligin en
Diğer kadroya
Evet, evet.
iyileri var ya.
Evet.
gerçekten bakmama bile gerek yok.
Tabii tabii.
Zaten 11 kişi koymuş ve hani ben adama vuramıyor dedim.
Sen zaten eyyamcısın. Bak yani.
Aziz
Aziz Allah.
Aziz Allah, şefaat
Allah.
Aziz Allah.
Aziz Allah şefa.
ya Resul. Yani tartışmaya çok kapalı bir konu bence. Hani yorumlarda gene isterseniz yazabilirsiniz.
Öyle gözüküyor. <laughs>
Adam hani ya
Opsiyonel.
Opsiyonu.
opsiyonel gerçekten. Adam Hasaki bir 11 kurdu. Hani kartları seçe seçe vurdu resmen.
Evet.
Dizilişini de ona göre ayarladı. Ben direkt Kerem Hoca'nın, hani Arden'in kadroya bakmıyorum bile.
Yani şöyle eksik yok ve mevkilerinin Cuesta dışında en iyileri
Evet.
Evet.
bu sezon.
Aynen öyle.
Davinson, Fred, Gedson.
Mert Müldür'ü de dahil ediyorum stoperde.
Kesinlikle.
Bence Mert Müldür de bu sene iyi performans çıkarıyor.
Aynen. Onu sağ bek de oynatabilirdik ama orası okey.
Üçlü stoper tamam. Ben de Berke Özer mesela stoper, anladın mı? Öyle bir sıkıntımız var.
Ve 10 kişi.
Ve 10 kişi, evet.
Evet.
Bence sırıtmaz. Yani Berke Özer stoper de sırıtmaz ama senin kadronun ön hat dışında kurtarıcı hiçbir yanı yok.
Yok.
Evet hiçbir yanı yok ya.
Evet.
Hayırlı olsun diyebiliriz.
Videomuzun kazananı Kerem Kısakol'dur.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler hocam.
Ama eyyamcı hakem Kıvancı kınıyorum, bana 3 kere oradan vurdurttu.
Vallahi ben de kınıyorum.
Yabancı hakem gelsin istiyorum, yabancı.
Haberleşiriz.
<laughs>
Yabancı hakem.
Xabi Han.
Ya ben de seninle geliyorum.
Gel gel.
Bir önümüzdeki hakem Xabi Han.
Önümüzdeki videoda <laughs> hadi görüşürüz.
Adamın hakem üstü bile yok, beni sorguluyor. Kapat lan videoyu.